Merhaba arkadaşlar. Bugün Miami'de müvekkilimiz Saygın Bey'i ziyarete geldik.
Hoş geldiniz.
Kendisiyle e, L bir vizesi sürecini takip etmiştik. Şu anda da Amerika'da L bir vizesiyle bulunuyor. E, bu videoda hem nasıl Amerika'ya gelmeye karar verdiler, hem L bir vizesi sürecinde nelerle karşılaştılar, onları konuşmuş olacağız. E, öncelikle bizi misafir ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
E, biraz hoş bulduk.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Biraz kendinizden bahseder misiniz? Türkiye'de ne işle uğraşıyordunuz? Burada ne yapıyorsunuz?
Evet, ya biz uzun yıllardır Türkiye'de siber güvenlik alanında çalışıyoruz. Ee, yazılım geliştiriyoruz. Ee, kendimize ait e, yazılımlarımız var, kendimize ait patent teknolojilerimiz var. Ee, aynı zamanda yurt dışından bazı ürünlerin de Türkiye distribütörlüğünü yapıyorduk. Bu uluslararası ilişkiler e, epey ilerledikten sonra e, benim de uzun yıllardır Amerika'ya gelme e, planım vardı. Hem işimi buraya taşımak için, e, hem pazarın büyüklüğünü burada bildiğimden dolayı, hem de hani ailesel yaşam, çocuklarımızın eğitim süreçleriyle ilgili de beklentilerimiz var. Daha iyi bir eğitim alması, daha iyi şartlarda yaşamasıyla alakalı. E, o, o, o bunların hepsinin paralelinde işte e, bu siber güvenlik alanında da marketin büyük alanı burası olduğu için de Amerika'ya gelmeyi tercih ettik.
Aslında a, ofisiniz İstanbul merkezliydi ama yurt dışında da e, işler yapıyordunuz bildiğim kadarıyla.
Evet. Ee, İstanbul'da ofisimiz var, Londra'da bir ofisimiz var, Dubai'de bir ofisimiz var yani e, global anlamda. E, şimdi Miami'de bir ofisimiz var. Sizi burada ağırlıyoruz.
Evet, hayırlı olsun.
Ondan sonra e, burada işte şimdi yatırımı büyütüyoruz, personel sayısını arttırmaya çalışıyoruz, e, istihdam yapmaya çalışıyoruz buraya. Hatta belki yakın gelecekte Türkiye'den bir iki personelimizi de transfer etmek istiyoruz. Öyle bir e, fikrimiz de var. Bu konuda da sizin kapınızı çalacağız zaten.
Eyvallah.
Ondan sonra.
Peki bu Amerika adımın ne zaman ilk fikir oluştu? Yani daha önceden bir satışınız başlamış mıydı yoksa satışa başlatmak amacıyla mı Amerika'yı düşündünüz?
İyi, aslında şöyle, e, bu benim çok eskiden beri bir hayalimdi. Böyle enteresan bir hayal. Ben e, yaklaşık on on bir yaşındayken babam kaptandı rahmetli. Bizi gemiyle Fort Lauderdale'ye getirdi.
Aa,
Evet ve ben o geldiğim zaman ben anneme şey dedim. Ben burada yaşayacağım dedim.
ben burada yaşayacağım.
Aynen.
<laughs> Kaç yıl önce bu?
Şu anda Fort e, otuz senesi var.
Wow. otuz yıl önce gemiyle bir...
otuz sene e, gemiyle önce geldik. Fort Lauderdale'de yaşayacağım dedim. Şimdi Fort Lauderdale'ye on dakika mesafede oturuyorum. Tam Fort Lauderdale'de oturmuyorum ama ondan sonra o zamandan kalan bir istekti.
Çok güzel. Harika.
Biraz da tabii e, ekonomik koşullar da veya sektör de bizi buraya getirdi. Yani daha doğrusu işimizden dolayı e, dünyanın merkezi burası, pazarın merkezi burası. E, biz de iyi işler yaptığımıza inanıyoruz.
Sizin ürün geliştirme Türkiye'de oluyor.
Ürün geliştirme şu an Türkiye'de.
Burasının satış ve marketing ofisi olarak aslında.
Bu, evet, burası daha çok satış ve marketing ofisi. Yani belki bir sonraki aşamada biraz daha buraya geliştirsek belki head office olarak burayı kullanacağız.
Çünkü e, hani özellikle e, Florida bölgesinin e, vergisel bazı avantajları da var. E, ondan sonra o yüzden hani yaşam olarak da e, burası güzel bir yer. Vergisel avantajları da.
Yurt dışı satışlarda Amerika merkezli ofis olmanın da zannediyorum ekstra bir avantajı olacaktır.
Hem öyle hem de e, şey anlamında e, burada mühendis barındırırsak mühendislerle ilgili çok ciddi e, teşvikler var.
Teşvikler.
E, o bakımdan hani Florida aslında çok doğru bir yatırım gibi görünüyor şu anda.
Aslında teşvikler derken bizim ilk tanışmamız da e, o şekilde olmuştu aslında, değil mi?
Doğru, teşvikle alakalı olmuştu. Türkiye'deki teşviklerle alakalı olmuştu.
Evet.
Tam benim böyle Amerika'ya gelme planım olduğu dönemde bir avukatlık işi de bak ya böyle avukatlık, danışmanlık ararken sizden böyle bir mail geldi. Tam zamanda geldi. Yani sanki böyle içeride bir ajanınız varmış gibi. <laughs> Ondan sonra tam zamanda geldi ve şey oldu. Ee, güzel bir birliktelik oldu.
Ee, ne kadar oldu aslında Amerika'daki şirketin kurulalı şu anda?
Tam ocağın başında kurdurduk. iki bin üç, iki bin yirmi üç ocağın ilk birkaç gün içinde kurduk. Ondan sonra normalde iki bin yirmi ikide kuracak-, kuracaktık ama işte mali yılı atlayalım e, tarzı şeylerden dolayı biraz beklemiştik beraber, öyle seninle tartışmıştık hatırlarsan.
Evet, evet. Evet, evet. Aynen, aynen.
Ondan sonra hemen iki bin yirmi üç Ocak ayının ilk böyle ilk birkaç gün sonra kurduk. Ondan sonra
Burada e, araştırma sürecinde tabii farklı vize türlerini de sonuçta burada bir iş yapalım derken bir yandan da göçmenlik süreci de birlikte değerlendirmeniz gerekiyor.
tabii doğru.
Sadece ticari düşünemiyorsunuz.
Aynen.
Orada da farklı vize türlerini zannediyorum araştırmaya başlamıştınız.
Hepsini araştırdık. Orada e, sen sağ ol bize çok destek oldun. Çünkü e, bizim için şöyle bir e, e, şey vardı, öncelik vardı. Biz e, en hızlı vizeyi nasıl alırız? Yani e, en hızlı vizeyi almaktan ka- kastım yani e, bir önce Amerika'ya gelelim, bir önce ticaret nasıl başlatalım?
Bir an önce Amerika'ya nasıl?
E, çalışma izni nasıl alırım?
Çalışma izni nasıl alabiliriz?
Sosyal security, çünkü ben burada bazı arkadaşlarımız var, görüyorum. E, bir buçuk sene olmuş geleli daha sosyal security numarası yok. Yani hatta biz e, benim benim kapı komşum e, yani e, ben e, ehliyetimi aldıktan daha sonra aldı.
Neye yatırım yapacağım, şey yapacağım falan diye düşünüyoruz.
Sosyal güvenlik numarasını ben geldiğim gün aldı, ben de ondan bir hafta sonra aldım. Yani çok enteresan oldu. E tabi bu ne oldu? Onlardan bir buçuk yıl öne geçirmiş oldu. Çünkü L bir vizesi burada gayet e, hız, her şeyi hızlandırıyor. İşin ilginci ben sosyal güvenlik numaramı alırken e, memur çok, ben de ilk defa bu L bir vizesini görüyorum. Çok statüsü yüksek bir vizeymiş dedi. Yani ben daha önce hiç şahit olmadım buna dedi.
Biraz burada L bir vizesini açmış olalım aslında. L bir, e, uluslararası şirketi olan kişilerin Amerika'da bir ofis açmak istediğinde buraya bir yöneticisini, bir çalışanını göndermesine imkan sağlayan bir vize türü.
Evet.
Sizin de Türkiye'de ve Londra'da, Dubai'de ofisleriniz olup Amerika'da şubeleşmek istediğinizde aslında bu bir seçenek oluşuyor.
Evet. Evet.
Böyle çok uluslu firmalarda tabii farklı vize türlerini konuşuyoruz. E bir, E iki, L bir vizelerini konuşuyoruz ama o günün şartlarında bizim aslında L bir'e en büyük tercih sebebimiz konsolosluktaki bekleme süresinin kısa olmasıydı.
Aynen. Aynen.
E bir ve E iki vizelerinde ortalama bir bir buçuk yıllık bir bekleme süresi varken randevularda L bir Amerika içerisinde ön onaydan geçtiğinden dolayı otuz kırk gün içerisinde randevu alınabiliyordu, değil mi?
Sür, sürmedi bile.
Çok daha hızlı olmuştu.
Sürmedi bile. Hatırlarsan biz e, bir Amerika'ya gelmiştik. Burada fuarımız vardı. Eşimle beraber senin ofiste ziyaret etmiştik.
Evet, evet, evet.
O zaman sen gelmeden önce onayımız çıkmıştı.
Aynen. Onayı da bizim ofiste almıştınız, değil mi?
Amerika on, o sınıfta aldık onayı o New York'ta. Ondan sonra döndük.
E, on beş gün sonra e, aldık vizeyi.
Evet. O, o açıdan evet.
Yani kırk beş gün bile beklemedik yani.
Ya çünkü burada işlere koyulabilme açısından bir an önce sosyal güvenlik numarası gerekiyor.
Evet. Evet.
Ee, bu sürecin tabii uzaması işleri de olumsuz etkileyeceğinden dolayı L bir avantajlıydı yani.
E tabii ben, biz mesela bizim bizim gelişimiz de biraz hani arada bir seçim süreci vardı. O seçimi de bekledik. Hani oyumuzu kullandık. Ondan sonra geldik işte öyle ev kiraların Türkiye gibi değil, biraz daha burada bazı kontratlar uzun sürüyor. Türkiye'de hemen aynı gün ev kiralıyorsun da burada bir on beş yirmi gün bekliyor. O, o süreçleri bekledik. O yüzden gelişimiz de böyle bir yay attı ama e, tertemiz geldik. Çok güzel oldu.
Evet. Peki bu Amerika'ya geliş sürecinde yaşadığınız zorluklar oldu mu? Yani hani ya şu, bu süreçten geçmek isteyenlere söyleyebileceğiniz tavsiyeler vesaire var mı?
Ya aslında bizim e, e, belki bu doğru bir şey olur mu? Yani biz şimdi yasal olarak da her şeyimiz çok yasal, yasal ve resmi işler yaptığımız için Türkiye'de e, teknokentlerde ofisimiz var. Yani her şeyimiz çok yasal olduğu için e, sadece evrak e, toparlamak çok zor oldu.
Toparlaması.
<laughs> Çünkü çok evrak toparladık ondan sonra.
Evet. Evet.
Onun dışında zorlandığımız hiçbir şey olmadı. E, evrakları düzgünce toparlayıp bunların işte eksiklerini tamamlayıp tekrar tekrar tamamlayıp hatta benim hala e, laptopumun desktopumda duruyor. E, L bir dosyası, L bir eksikler bir dosyası, L bir eksi iki dosyası diye hala duruyor yani.
L bir dosyası. Çok iyi.
Çünkü eksik çıktıkça onları tamamladık.
Aynen, aynen.
Ondan sonra e, ya evrak dışında aslında bizi zorlayan bir şey olmadı. Hatta biliyorsun hani sen de ilk defa başımıza geldi dedin.
Sorgulama.
Son dakika bir sorgulama denk geldi. O da bizim şansımız oldu.
Evet.
Ama o da ne yaptı? Biz sürecimizi on dakika, on gün, on beş gün ileri attı.
Evet, on on beş gün ileriye atmış olduk.
Ondan sonra ama temiz oldu.
Aslında L bir vizesi, e, süreç açısından diğer vizeye göre bir tık daha kolay. Çünkü Türkiye'deki veya yurt dışındaki şirketinizi daha çok anlattığımız bir vize.
Aynen.
Yani burada mesela L bir sürecinde burada yaptığınız girişimler ne vardı mesela? Bir ofis tutmanız gerekti.
Ofis tutmamız gerekti.
Bir tane çalışan aldınız.
Bir tane çalışan aldık.
Birazcık bankaya transfer yaptınız. Olur da harcamalar yapacak olursak imkanımız var diye.
Biraz bankaya transfer yaptık. Aynen. Ondan sonra, sonra o, o bankaya transferi biraz daha arttırdık.
Evet.
Ondan sonra şu anda. Ee, şu...
Onun dışında çok fazla ekstra bir yatırım şeyiniz olmadı yani.
Hayır, hayır. Yok, hayır. Kesinlikle olmadı. Bence L birin en büyük avantajlarından bir tanesi bu. Çünkü hani hadi L bir almak belki hani e, diğer vizelerde daha büyük yatırımlar yapman gerekiyor. Ama biz o daha yatırımları daha önce Türkiye'de ve diğer ülkelerde yaptığımız için L bir vizesinin statüsü bize bunu kazandırdı.
Aynen.
Aslında yani baktığınız zaman e, bir iş adamının alabileceği en güzel statü L bir. Çünkü e, şey e, zaten yatırımlarını yapmış oluyor. İşini büyütmek için buraya geldiği için L bir güzel bir statü oluyor.
Burada L bir vizesini aslında ikiye ayrılıyor. Eğer Amerika'daki şirket yeni açılıyorsa New Office diye alınıyor. Eğer mevcut bir şirket varsa orada direkt üç yıllık alınıyor. Yeni ofis açıldığı zaman bir yıllık veriliyor. Bu da aslında bu bir yıl Amerika'yı keşfetmemize, buraya bu açılma sürecinde, e, çalışmaları gerçekleştirip bir yılın sonunda belirli bir noktaya gelmenizi bekliyor.
Evet. Evet.
Bu, burada mesela birçok kişi yatırım sürecine gireceği zaman hani neye yatırım yapayım, nasıl yapayım bir araştırma sürecine ihtiyacı oluyor.
Aha.
Aslında L birin bu bir yıllık olması o imkanı vermiş oluyor direkt yani.
Evet. Evet. İşte o bir yıldan sonra da inşallah üç yıla ve ondan sonra beraber Green Card'a seninle beraber geçeceğiz.
Aynen. Evet, evet. Burada e, bir vize Green Card'a geçiyor mu geçmiyor mu konusu çok tartışılıyor. L bir vizesinin hani dokuz on çalışana ulaşıldığı zaman E B bir C Green Card sürecine ilerlenebiliyor. Uluslararası yönetici Green Card şeklinde. O açıdan da aslında hani diğer vizelere göre bir tık daha avantajlı diyebiliriz.
Evet. E, yani bizim de aslında tercih etme sebeplerimizden bir tanesi buydu. Çünkü sonuç itibariyle e, biz burada business'ımızı buraya taşıdığımız için e, ve üç sene sonra dört sene sonra bunu kapatmayı planlamıyoruz. E, sonuç itibariyle burada olmayı da istiyoruz. O yüzden e, Green Card'a giden en doğru yolunda bu olduğunu bildiğimiz için de yavaş yavaş da biz personel sayımızı arttırıyoruz burada.
Çok güzel. Ee, bu süreçte Amerika'ya yerleşme sürecinde sosyal hayatla ilgili yaşadığınız işte tecrübeler var mı? Yani gelmeden önce şunlara hazırlıklı olunması gerekir.
Bizim köpeğimiz vardı.
Heh, değil mi? Evet.
E, köpeğin gelmesiyle alakalı çok bir e, muamma vardı. Böyle çok korkuttular bizi ondan sonra. Hatta e, ortak tanıdığımız bir arkadaşımız da biliyorsun senin e, şey yaptığın. Ondan da biraz ben bilgi almıştım. E, o çok kolay oldu, onu söyleyeyim. E, hatta kabinin içinde getirdik. E, koltukta bizle beraber oturarak, uyuyarak geldi. Ondan sonra bir tek burada bir C D C diye bir kurum var. C D C nokta org'dan onay alıyorsun. O onaydan sonra işte aşılarını yaptırıyorsun. Tarım Bakanlığı'ndan bir onay var. Onun dışındaki diğer her şey çok kolay oldu. Yani gerçekten L bir'le hani çok rahat kapılar açıldı ondan sonra. E, hatta bir e, burada bir araba maceram oldu. Yani L bir vizesiyle krediyle araba bile aldım. Ondan sonra ki olmaz dediler. Benim burada muhasebecim e, asla alamazsınız dedi. Hatta bana şöyle dedi. Ya Saygın Bey, ilk başta lüks bir araba almayın da siz böyle bir küçük bir araba alın. Böyle başlayın. Amerika'da ilk böyle lüks araba olmaz. E, sonra alırsınız dedi. Ben yok ben bunu yapacağım dedim ve yaptım.
Çok güzel. Hayırlı olsun arabanız.
Evet, teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, genel olarak L bir sürecini konuşmuş olduk. Ee, bu süreçte, e, tecrübelerinizi paylaştınız. Şimdi sizin bir yandan L bir uzatmayı bir yılın sonunda planlıyorsunuz.
Evet.
Bir yandan da Türkiye'den getirmek istediğiniz çalışanlar olursa da hani L bir bir yönetici olarak gelebilir.
Evet, evet.
Bir de altınızda uzman nitelikli çalışanlar da getirme imkanı sunuyor.
Evet. Evet, evet, bunu istiyoruz. Hatta bir tane mühendis bayan arkadaşımız da o e, sadece orada bir kural var. üç yılı doldurması gerekiyormuş. O da bir yıl başı, başı itibariyle üç yıl dolduruyor bizde.
Şöyle, son üç yılda aslında bir yıl doldurmuş olması yeterli.
Öyle mi? Ha, üç yıllık bizim çalışanımız olması gerekmiyor mu?
Evet, o yok. Son, evet, son üç yılda bir yıldır çalış, düzenli çalışıyor olması gerekiyor.
Abi biz onu yanlış mı anladık? Ha, okey, güzel, güzel.
Onunla alakalı süreci de hemen video sonrasında başlayabiliriz.
Tamam. Video sonrasında konuşalım o zaman.
<laughs>
Çünkü biz onu öyle biliyorduk. Yılbaşından sonraya planladık. Öyle bir şeyimiz var.
Evet.
Çünkü o zaman doluyordu onun da şeyi.
Hı hı.
Çünkü artık burada e, kendi ürünlerimizi e, bilen insanları da getirmemiz gerekiyor.
Tabii.
Tabii ki buradan insan alıp onları da edeceğiz ama bileni de buraya getirmemiz gerekiyor. Çünkü ben sonuç itibariyle e, burada yatırım yaparken ben teknik kökenli bir insanım ama şu anda satışı daha çok yapmakla ilgilendiğim için mutlaka teknik insanları buraya çok zor yani.
Tabii. Hem ürünü bilen hem satışı bilen birisi olması gerekiyor.
Bu aynı anda hepsini yönetmesi çok zor.
Aslında zaten ondan dolayı da bu şekilde altınıza çalışan getirme imkanı sağlıyor bu vize kategorileri.
Hı hı.
Yani normalde buradan bir çalışan da al-, alabilirsiniz ama bu işi Türkiye'de bu know-how'ı bilen birisinin yapması çok daha kolay.
Kesinlikle, kesinlikle.
İşin büyümesine çok daha kolay yardımcı olacağı için aslında özel nitelikli çalışan da getirilebilir.
Kesinlikle, evet. Evet. Onun, onun için de dediğim gibi bu görüşmeden sonra senin kapını çalacağız bir daha.
Evet, evet. Peki, çok teşekkür ederiz bizi misafir ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir e, paylaşım oldu.
Ayağınıza sağlık.
Hem yani L bir vizesi böyle çok da bilinmiyor bazen.
Evet. Evet.
Genelde herkes Amerika'ya geleceğim zaman bir E iki yatırımcı vizesine niyetlenebiliyor. Hep onu duyuluyor.
Ben bir de yatırımcılık derken şu çok, ben şimdi çok geldikten sonra çok arkadaşım arıyor. Ee, abi oradan bir ev alsak bize biz, e, vatandaşlık verirler mi?
Evet.
Abi oradan bir yatırım yap, beş yüz bin dolar yatırımı vatandaşlık veriyorlar mı? Dedim o Türkiye'de olur, burada olmaz. <laughs> Yani o, o, bir, burada, öyle, öyle bir şey yok yani.
Evet, bu, burada, evet, burada pasif yatırım hiçbir şey yok. Burada aktif bir şeyler yapmanız gerekiyor.
Evet. Bur-, burada ekonomiye katkı yapman gerekiyor.
Ekonomiye katkı sağlamanız gerekiyor.
Ekonomiye katkı yaptığın sürece de, e, ben çok farklı işler olur.
Çok farklı vize imkanları var.
Ben şeyi de görüyorum mesela. Burada iyi bir kredibiliten olsa üç yıl sonra Amerika'da uçak bile satın alabilirsin.
Aynen.
O öyle bir fırsatlar var. E, tabii ki her şeyin legal, yasal, kuralına göre yapıldığı sürece hiçbir sorun yok. Her şey yapılabiliyor.
Evet. Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Umarım faydalı bir video olmuştur.
Evet, inşallah herkese faydalanır.
Ee, izleyen herkese teşekkür ederiz. Selamlar.
Bir teşekkür ederiz. Selamlar.